Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Kütahya Dumlupınar Üniversitesi 2020 Yös sorusunun benzeriyle karşınızdayım. İlk sorumuz logaritma sorusu. Logaritma kök 5 eksi 2 tabanında kök 5 artı 2 artı kök 7 artı kök 6 tabanında kök 7 eksi kök 6 ifadeleri toplanmış. Aşağısı tanıdık bir şey zaten. Logaritma kök 5 eksi 2 tabanında kök 5 eksi 2. Bu iki ifade birbirine eşit. Yani burasını x gibi düşünürsem logaritma x tabanında x gibi aynı olduğu için arkadaşlar burası 1 yapıyor. Bir sayıyı 1'e bölünce bir şey değişmiyor. Evet, geliyoruz kök 5 eksi 2 ile kök 5 artı 2 ifadelerine arkadaşlar. Burada kök 5 eksi 2 ile kök 5 artı 2 birbirinin eşleniğidir. Çarptığımız zaman bir hopla bir topla birincinin karesi 5 eksi ikincinin karesi 4 1 yapar. Yani bu kısma m dersem diğerine m üzeri eksi 1 diyeceğim ki çarpınca m üzeri 0'dan 1 yapsın. O zaman değişken değiştiriyorum bu kısımda. Logaritma m tabanında m üzeri eksi 1 oluyor. Aynı şekilde ikinci tarafta da kök 7 artı kök 6 ile kök 7 eksi kök 6'nın çarpımı nedir arkadaşlar? 1'dir. Yani kök 7 artı kök 6'ya n dersem diğer kısma n üzeri eksi 1 diyeceğim. N üzeri 0'dan 1 yapacak. O zaman artı, evet, n dediğim için arkadaşlar o kısma logaritma n tabanında n üzeri eksi 1 oldu. Eksi 1 başa geçince eksi logaritma m tabanında m. Aynı şekilde eksi logaritma n tabanında n. Bunlar 1 olduğu için eksi 1 eksi 1. Sonuç eksi 2 olur. Cevap Adana olur. İkinci sorumuz üslü ifadeler sorusu. Şimdi burada azalan üslü ifadeler var arkadaşlar. 2018, 2017 birer birer ardışık sayılar. Biz şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. 2 üzeri x artı 1 eksi 2 üzeri x acaba nedir? 2 üzeri x artı 1'i 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 şeklinde yazarsak eksi yanında da 2 üzeri x var. 2 üzeri x parantezini aldığımız zaman 2 eksi 1'den buradan 1 yapıyor 2 üzeri x. Demek ki 2 üzeri x artı 1 eksi 2 üzeri x 2 üzeri x'e eşitmiş. Yani 2 üzeri 8 eksi 2 üzeri 7 mesela 2 üzeri 7'ymiş arkadaşlar. 2 üzeri 11 eksi 2 üzeri 10 neymiş? Küçük olan ifadeye 2 üzeri 10 eşitmiş. O zaman biz burada arkadaşlar 2 üzeri 2018'den 2 üzeri 2017 çıkarınca küçük olan 2 üzeri 2017 eşit.
2 üzeri 2017 ile sonra eksi 2 üzeri 2016 olacak. Burası 2 üzeri 2016'ya. En son yaptığımız işlemdekine eşit. Bu şekilde zincirleme ilerleyince 2 üzeri 2 en sonunda da 2 üzeri 1 olacak. Buradan da 2 üzeri 1 gelecek arkadaşlar. Yukarısı 2 üzeri 1 oluyor. Aşağısı da zaten 2. Bunlar sadeleşiyor. Cevap 1 oluyor arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.